Evinizin bazı bölgelerine para koyarak paranızın bereketini artırabileceğinizi biliyor musunuz? Evet, yanlış duymadınız. Evinizde yüksek enerjiye sahip olan bazı noktalar var ve buralara para koyarak hayatınızdaki para ve bolluk enerjisini artırabilirsiniz. Bugün sizlere bu parayı çeken 7 sihirli noktadan bahsedeceğiz. Evinizde gizlenen bu alanlar sayesinde doğaüstü bir para mıknatısına dönüştürebileceğiniz alanları ortaya çıkartırken her ayrıntıyı dikkatle dinleyin. Dünyaca ünlü yazar ve nörobilimci Joe Dispenza, çekim yasasından bahsettiği bir konuşmasında şöyle diyordu. Fiziksel dünyamızdaki her şey bir enerji taşır. Ortamın enerjisini ölçen deneylerimiz var. İnanın bana, aynı odaya farklı insanlar girdikçe enerji değerleri çok fazla değişebiliyor. Aynı mantıkla düşündüğümüzde hayatımızdaki para enerjisini çoğaltmak için de evimizdeki enerjiyi iyi kullanmamız gerekir. Evinizdeki belirli alanlar niyetlerinizi size çekmek için çok güçlü noktalardır. Bu bolluk girdaplarına para yerleştirerek refahı kendinize çekmek için bir enerji akışı yaratabilirsiniz. Bolluk enerjisini harekete geçirmek için evlerinizi nasıl kullanacağınızı öğrendiğinizde refahınızı artırmanın önünde hiçbir engel kalmayacaktır. İşte evinizde saklanan 7 gizli bolluk noktası. Bu çok güçlü enerji noktalarını anlatmaya başlamadan önce sizlere iki küçük ama çok önemli olumlamadan bahsetmek istiyorum. Şimdi sizlerle benimle birlikte bu olumlamaları tekrarlayın ve videomuzun altına bir yorum olarak bunları yazın. Bolluk hayatımda kolayca büyüyor. Bolluk ve refah frekansıyla titreşmeye açık ve hazırım. Listemizin bir numarasında mücevher kutuları var. Nakit parayı altın ve gümüş gibi değerli metallerin yanında saklamak, bolluk enerjisini yükseltmenize yardımcı olabilir. Mücevher kutuları tarihsel olarak altın, gümüş gibi değerli metallerle ilişkili öğeleri içerir ve bu öğeler de zenginlik ve bollukla ilişkilendirilmiştir. Bu ilişki bu nesnelere güçlü, konsantre ve bereketli bir enerji aşılar. Mücevherlerin temsil ettiği metal elementler yaşamsal kayı enerjisinin akışını güçlendirir ve mücevherlerin ışıltısı kayıya enerji vererek onu harekete geçirir. Mücevher kutunuzdaki değerli metallerin veya taşların yanına para koyduğunuzda aslında paraları bu güçlendirilmiş bolluk enerjisi alanında yıkamış olursunuz. Para mücevher kutusunun yanından yayılan bu bereketli titreşimleri emer ve bu güçlendirilmiş enerji paranızın içine hapsolur. Hapsolan bu enerji ise daha fazla zenginlik çekmek için parayı manyetik şansla damgalar. Paranız büyülü bir mücevher kutusunda saklandığında sanki gelişmiş bir finansal zenginlik iksiriyle marine ediliyor gibi olur. Mücevher kutusunda saklayacak mücevheriniz yoksa kutuyu diğer değerli eşyalarınız için kullanabilir veya bolluk ve zenginlikle rezonansa giren başka kaplarla doğaçlama yapabilirsiniz. Dekoratif bir kutu, bir kasa veya değerli ya da kıymetli eşyalarla ilişkilendirdiğiniz herhangi bir kabı kullanabilirsiniz.
Paranıza bereketin gücünü aşılamak için bu bereketli kapları kullanın. Bırakın taşların ışıltısı sizi para mıknatısına dönüştürmek için sihrini göstersin. Listemizin ikinci sırasında mutfaklar yer alır. Evinizin mutfağı refah enerjisini geliştirmek için verimli bir noktadır. Çünkü evin en sosyal noktasıdır. Mutfaklar genellikle olumlu hislerle doludur. Ailenizle ya da arkadaşlarınızla mutfakta toplandığınızda o da hoş sohbet ve bağlantıdan kaynaklanan mutlu ve canlı bir enerjiyle yüklenir. Mutfak, insanların bir şeyler yemek ya da içmek ya da rahatlamak için bir araya geldiği bölgelerdir. Bu toplantı anlarında yaşamsal çiğ enerjisinin çoğu mutfağınızda toplanır. Mutfakta bazı noktalara para koymak tüm bu pozitif enerjinin o para tarafından emilmesini sağlar. Pozitif aura paraya yansır ve mutfağın sosyal enerjisi paraya zenginlik titreşimleri aşılar. Paranız finansal şansla yüklü hale gelir. Bu nedenle mutfağın zenginlik atmosferinde marine olması adına tezgahınızın üzerindeki bir kavanozun içine ya da buzdolabınıza bantlanmış bir şekilde kağıt para koyun. Parayı yerleştireceğiniz alanların temiz olmasına dikkat edin. Çünkü dağınıklık paranın canlılık enerjisini köreltir. Para kaynağını temiz ve dağınıklıktan uzak tutmak, gücünü en üst düzeye çıkarmak için çok önemlidir. Dağınık ve düzensiz alanlar doğaları gereği durgun ve engellenmiş enerji yaratır. Eşya ve kir yığınları paranın serbest akışını engeller. Dağınıklık, enerji titreşimlerini aşağıya çeken yoğun ve ağır bir aura yaratır. Dağınık, düzensiz alanlara yerleştirilmiş tüm banknotlar bu durgun yoksulluk enerjisini çağrışım yoluyla emecektir. Bu nedenle para girdabı olarak kullanmayı düşündüğünüz herhangi bir alanı tamamen temizlemek ve düzene sokmak önemlidir. Süpürmek, tozunu almak ve düzenlemek, paranızı bozabilecek her türlü yoğun negatif enerjiyi ortadan kaldıracaktır. Listemizin 3. sırasında koridorlar ve girişler yer alır. İnsan trafiğinin yoğun olduğu bu alanlar paranın sürekli hareket ve dolaşımdan faydalanmasını sağlar. Düzenli hareketin olduğu aktif yollar güçlü çiğ enerjisinin akışını beraberinde getirir. Sık sık ileri geri geçişler mekana enerji verir. Bu kinetik aura yoğun koridorlara ve girişlere para yerleştirilerek kullanılabilir. İnsanlar geçtikçe banknotlar bu enerjik çiğnin bir kısmını emer. Bunu kablosuz bir şarj cihazı gibi düşünün. Para tüm aktivite ve hareketin ürettiği enerji tarafından sürekli olarak şarj edilir. Bu canlı enerji artışı daha fazla zenginlik çekmek için parayı harekete geçirir. Ne kadar çok yaya trafiği olursa enerji verici etki de o kadar büyük olur. Bu nedenle evinizin girişindeki masanın üzerine biraz para koyun ya da koridordaki halınızın altına bir miktar kağıt para saklayın. Aile bireyleriniz o koridorda adım attıkça güçlü adımlar paranızı refahla dolduracaktır. Paranızı bir para mıknatısına dönüştürmek için evinizin iş ve hareket alanlarını kullanın.
Listemizin 4. sırasında yüksek yerler yer alır. Yükseklik enerji artışıyla güçlü bir şekilde ilişkilidir. Evinizdeki yüksek yerler doğal olarak canlandırıcı bir yüksek frekansla titreşir. Bunun nedeni görsel ve mecazi olarak ilahi bereketin kaynağı olan göklere daha yakın olmalarıdır. Kitaplıkların, dolapların ve rafların üst kısımları gibi alanlar bu yüce yükseltilmiş enerji seviyelerinin tadını çıkarır. Parayı bu yüksek noktalara yerleştirmek, banknotların canlandırıcı, ilham verici çiğyi emmesini sağlar. Para orada durdukça bu yüksek, zenginliği cezbeden titreşimlerle dolmaya başlar. Özünde paranın enerjik frekansı yükselir. Evinizde ne kadar yükseğe çıkarsanız, hatta fiziksel olarak çevrenizden ne kadar çok yükseğe çıkarsanız, vizyonunuz o kadar genişler. Bu servet çekmek için mükemmeldir. Bu nedenle yükseltici yüksekliği kendi yararınıza kullanın ve parayı mobilyaların, dolapların, hatta kapı çerçevelerinin üzerine saklayın. Yükseltici enerjinin paranızın manyetizmasını güçlendirmesine izin verin ve bir servet selini kendinize çekin. Listemizin 5. sırasında aynalar var. Aynalar para girdapları için güçlü bir ikiye katlama etkisi yaratır. Yansıtıcı yüzey zaten var olan paranın daha da bol olduğu yanılsamasını yaratır ve bu bolluk zihniyetini harekete geçirir. Paranın bu görsel yansımasının çoğaldığını görmek, bilinçaltınıza zenginliğin genişlediğine dair bir sinyal gönderir. Aynaların pozitif enerji titreşimlerini ikiye katladığına inanılır. Aynadaki yansıma zenginlik aurasını geri yansıtır ve onu çoğaltır. Dolayısıyla bir aynanın önüne para koymak, bu yansıma etkisi sayesinde paranın bereketini ikiye katlar. Size geri yansıyan para ekranına bakarken bu aynı zamanda kendi zihninizdeki zengin, mıknatıslanmış enerjiyi de güçlendirir. Aynanın yansıması bolluk titreşimlerinin yerleşmesine ve bereketli bolluk tohumlarının ekilmesine yardımcı olur. Ayna para vorteksini kullandığınızda finansal zenginlik doğrudan size geri yansır. Bu nedenle parayı aynalı yerlerde sergileyerek zenginlik çekiminizi güçlendirin. Aynaların iyi talihi size sonsuza kadar geri yansıtmasına izin verin. Listemizin 6. sırasında bitkiler ve yeşillikler yer alır. Evinizdeki bazı bitkiler sadece estetik bir değer sunmakla kalmaz, aynı zamanda pozitif enerjiyi artırma potansiyeline de sahiptir. Bitkiler doğal olarak negatif enerjiyi emer ve ortama canlılık katar. Para koyarak bu enerjiyi optimize edebilirsiniz. Bitkilerin etrafına para yerleştirerek hem bitkilerin büyümesini teşvik edebilir hem de bolluk enerjisini artırabilirsiniz. Özellikle büyüyen bitkilerin etrafına para koymak, büyüme ve bolluk arasında güçlü bir sembolik bağ kurar.
Listemizin 7. sırasında yatak odaları yer alır. Yatak odası dinlenme ve yeniden şarj olma mekanı olarak önemlidir. Bu alanda bolluk enerjisini artırmak hem uyku kalitesini iyileştirebilir hem de finansal refahı teşvik edebilir. Yatak odasındaki belirli noktalara para yerleştirerek hem rahatlamanızı sağlayabilir hem de bolluk enerjisini uykunuz boyunca çekmenize yardımcı olabilirsiniz. Bu zihninizi ve bedeninizi zenginlik ve bolluk frekanslarıyla uyandırmanıza yardımcı olabilir. Paranın enerjisi hayatımızda önemli bir role sahip olan bir konudur. Paranın sadece maddi bir varlık olmadığı, aynı zamanda bir enerji formu olduğu düşünülür. Para alışveriş yapma, ihtiyaçlarımızı karşılama ve yaşamımızı sürdürme konusunda bize yardımcı olan bir araçtır. Ancak para enerjisiyle ilgili olarak bolluk ve refah düşüncesi de büyük önem taşır. Parayı yerleştirirken sessizce minnettarlığınızı ifade etmek için biraz zaman ayırmak bile enerjiyi arttırır. Şu iki olumlamayı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bolluk hayatımda kolayca büyüyor. Bolluğu almaya açık ve hazırım. Bolluk arzunuzu sözlü olarak onaylamak sizi ek manyetik zenginlikle doldurur. Bu para girdabı noktaları ile ilgili ilk elden deneyimlerinizi duymayı gerçekten çok isteriz. Evinizde test etmek için bir ya da iki tane seçmeyi deneyin ve hangilerinin sizde yankı uyandırdığını önümüzdeki birkaç hafta içinde fark ettiğiniz sonuçlarla bize bildirin. Tutarlı olmak çok önemlidir. Bu yüzden sürekliliği sağlayın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Ayrıca Spiritüel Uyanış isimli kanalımız yayın hayatına başlamıştır. Ruhsal konulardaki derin anlamları işlediğimiz birbirinden farklı içeriklerimize bir göz atabilir, göz atmışken bizlere desteğinizi göstermek üzere abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Aklınızın gücü sizinle olsun.